Bel fıtığı, boyun fıtığı, bel ve boyun ağrıları, sırt ağrıları gibi hastalıklarda bu ağrıları geçirmeye yönelik regresyon tedavisi veya minimal invazif epidural enjeksiyon, lazer, ozon tedavisi, radyofrekans tedavisi terimlerini son birkaç yıldır çok sık duyuyoruz. Sosyal medyada görüyoruz, yazılı medyada görüyoruz. Bu konuda genel bir bilgilendirme yapmak istiyorum. Bel fıtığı ve boyun fıtığı yaşla birlikte dejenerasyona bağlı olan normal bir süreç. otuz, kırk, ellili yaşlardaki insanların bel veya boyun M R'larına baksak mutlaka hepsinde fıtık olarak isimlendirebilecek bir takım lezyonlar görebiliriz. Bu yaşlanmanın doğal süreci. Bunlar bir tedavi gerektiriyor mu? Hayır. Eğer insanın hayatını, fonksiyonel iş yaşamını, aile yaşantısını etkileyecek bir ağrıya, bir tutukluğa yol açıyorsa o zaman doğal olarak insanlar çözüm arıyorlar. Burada da direkt ameliyata veya işte nokta atış tedavisine yönlenmek gerekmiyor. Doğru seçimle, doğru endikasyonla fayda edecek hastalara gerekli tedaviler uygulamak gerekiyor. Dediğim gibi bu yaşlanmanın etkisi tabii vücudunu farklı şekillerde işi dolayısıyla kullananlarda daha sık ve daha erken gelişebiliyor. Birincisi genetik yatkınlık. Nasıl bazı insanların mide bağırsak sistemi hassassa bazılarının da omurgası hassas oluyor ve onlarda dejenerasyon daha sık ortaya çıkıyor. Sürekli eğilip doğrulanlarda, sabit oturanlarda, kilosu fazla olanlarda veya ağırlık taşıyanlarda doğal olarak omurgaya yük bindiğinden bu hastalık daha sık görülüyor. Bu disklerin ya omurga adı verilen kemiklerin arasındaki yastıkçık disklerin sıvı kaybetmesiyle süreç başlıyor. Sonra günün birinde ani bir hareketle diskin arkasındaki koruyucu membranda bir yırtık olursa kanalın içerisine doğru bir taşma ve sinire ya da kanala bası oluşabiliyor. Buna bağlı semptomlar gelişiyor. Genelde başlangıçta o bölgede lokalize bir ağrı oluşurken bir fıtık patladığı zaman bastığı sinire bağlı, eğer boyundaysa kolda, omuzda, sırtta veya belde ise kalçada, bacakta, ayak bileğinde ağrılar oluşabiliyor. Daha şiddetli bir fıtıklaşma başlamışsa buna uyuşukluk ve kuvvet kaybı da eşlik edebiliyor. Vücudumuzu korumamız gerekiyor. Bir defa kas kitlesi fazla olması gerekiyor. Bel kasları, boyun kasları, fazla kilomuzun olmaması ve dikkatli hareketlerle yaşamamız gerekiyor. Bu şekilde yaşadığımızda bu sorunların hiçbiriyle karşı karşıya kalmayız veya küçük semptomlar başlasa da bunlar gerileyecektir. Aniden belimiz ağrıdığında ilk önce istirahat etmek, o zorlayıcı hareketlerden kaçınmak, bir iki ağrı kesici almak bu sorunu çözebilir. Ancak ısrarla aynı hareketleri yapmaya devam edersek muhtemelen ilerleyecek ve çözüm arayışı ortaya çıkacaktır. Ameliyat ne zaman yapılır? Yani bel fıtığı ameliyatı veya boyun fıtığı ameliyatı. Ben ameliyat yapan birisi değilim, cerrah değilim. Minimal invazif yöntemlerle uğraşıyorum. Ameliyat büyük fıtıklarda eğer kolda veya bacakta uzun süreli uyuşukluk ve kuvvet kaybı varsa yapılacak bir işlemdir. Neden? Çünkü o fıtık aslında kendi haline bırakılsa belki bunların bir kısmı bir sene içerisinde iyileşecektir. Ancak bu sinire bası devam ederse kalıcı kusurlar oluşabilir. Bu nedenle ameliyat yapılması faydalıdır. Peki onun dışındaki bel ağrılarında veya fıtıklarda minimal invazif ne yapılabilir? Diyelim ki hastanın bel ağrısı başladı, bel fıtığı oldu ve bacağa vuran, kalçaya vuran bir ağrı var. İlk önce bir fizik muayene yapılıyor ve bir gerçekten his kaybı veya kuvvet kaybı var mı o test ediliyor. Öyle bir şey yoksa hastanın M R görüntüsüne bakıp lezyonun yaşı anlaşılmaya çalışıyor. Kaç seviyede var o anlaşılmaya çalışılıyor. Aslında en etkin yöntem sinire bası olan noktada fıtık dokusu ve sinirin çevresine Kortizon ve iyileştirici ilaçların enjeksiyonu. Bunun artısı ne? Normal kalçadan yapılacak ilaç vücudun her yerine bir birim dağılırken burada vücuda geneline çok daha az yayılırken o dokunun çevresinde maksimum doza erişiyoruz. Dolayısıyla daha düşük dozlarda daha etkin bir tedavi elde edebiliyoruz. Eğer fıtık yeni ise, çok eskimemişse, sertleşmemişse, disk mesafesi daralmamışsa ve kanal darlığı da çok değilse fıtığın içerisine girilerek yapılabilen tedaviler var. Yerleşim yeri, fıtığın yaşı ve durumuna göre ozon, radyo frekans veya lazer yöntemlerinden biri uygulanabilir. Bu yöntemi uyguladık. yüzde yüz tedavi mi? Hayır. Literatürde de böyle bir şey yok. Başarı şansı ortalama yüzde yetmiş. Zaman alacaktır biraz ama ozonun büzüştürücü etkisi veya diğer ısı yöntemlerinin yine küçülmeye sebep olan etkileriyle birkaç ay içerisinde hastada rahatlama olacaktır. Ancak bu hastaların bir kısmında epidural enjeksiyon tekrardan ikinci bir kez gerekebilir. Küçülmeye giderken olacak semptomlara azaltmak için. Dolayısıyla bu hastalarda regresyon tedavisi yapılan hastalarda başarı oranı yaklaşık yüzde yetmiş. Komplikasyon var mı? Sinir dokusuna temas edilebilir ama o görülerek ve hasta uyanık olarak yapıldığı için çok ciddi bir şey olmuyor. En ufak bir hassasiyet olduğunda zaten iğneyi geri çekip durabilirsiniz. Ancak ne kadar steriliteye dikkat ederseniz edin, ameliyathanede yapın, hastaya I V antibiyotik verin, sonrasında antibiyotik kullansın, yüzde bir enfeksiyon riski mevcut literatürle uyumlu olarak. Dolayısıyla gerekmedikçe bu tedavileri yapmamakta fayda var. Ayrıca dediğim gibi çok sertleşmiş, disk mesafesi daralmış dokularda artık bu diskler çok sertleştiği için hiçbir regresyon yöntemi bunları geriletmeyecektir. Ancak tabii ki bir miktar rahatlamaya sebep olabilir. Onun dışında mekanik bel ağrısı denilen bir grup var. Bunlarda da fıtık yok ama e, bu hastalarda da farklı ağrı taşıyacak sinirlere radyo frekans tedavisi uygulandığında altı ay bir sene kadar süreyle ciddi düzeyde rahatlama sağlayabiliyor. Öyle ki işe gidemeyecek durumda olan hastalar bile birkaç gün sonra işe gidebilir duruma geliyorlar. Peki bu tedavi nasıl uygulanıyor? Aç karnına hastaneye geliyorsunuz, bir damar yolu açılıyor, antibiyotik veriliyor. Eğer iğneden çok rahatsız bir yapınız varsa, çekiniyorsanız bir sakinleştirici verilebilir. Ancak lokal anesteziler eşliğinde gerekli noktalara giriş yapılıyor. Nokta atış tedavisi denilince yanlış anlaşılmasın. Başarı şansını arttırmak için patolojiye sebep olan birçok noktaya farklı noktalardan giriş, yani yedi sekiz noktadan bile girdiğimiz oluyor. Tedaviler uygulanıyor. Ee, birebir görerek, uygun yere yaklaşarak, test edilerek yapıyor bu iş, yapılıyor bu işlemler zarar vermemek için. Yaklaşık yirmi dakika ile otuz dakika arası sürüyor. Hasta istirahat ettiriliyor çünkü işlem sonrası bacaklarda küçük uyuşukluklar olabiliyor. Genelde bir iki saat içerisinde açılıyor bu. Sonra yürüyerek hayatlarına devam ediyorlar. Ancak tabii ki bu işlemden sonra birkaç gün, bir hafta insanların kendini zorlamaması, yaşantılarına dikkat etmesi gerekiyor. Ağrıları azaldığı için eski alışkanlıklarıyla devam ederlerse hastalık tekrarlayacak ve ilerleyecektir. O yüzden insanların kilo vermesi, bel kaslarını güçlendirmesi, gerekli önerilere uymaları ve işlem sonrası Tuz ve şeker kısıtlamasına dikkat etmeleri gerekir. Bu tür hastalarda etkili olacaktır. Aşırı derecede obez olan veya doğuştan ileri derecede dar kanal olan hastalarda bu tedavilerin etkileri çok kısa sürecektir. bir ayla üç ay arası sürecektir. Dolayısıyla onlarda çok etkili olmayacağını söyleyebilirim. Ancak anatomisi daha düzgün, yeni oluşmuş fıtıklarda sebep çok belliyse ve çok fazla sayıda ileri derecede kireçlenme bulunmuyorsa etki çok daha fazla oluyor. Patlamış fıtıklarda uygulanır mı? Burada kriter şu: bası yaptığı sinirin trasesinde bir kuvvet kaybı veya uyuşukluk yoksa veya oldu gerilediyse o zaman yapabilirsiniz. Etkisi yine görülecektir. Bu hastalarda uygulanabilir. Bunun en büyük avantajı aslında birçok insan fiziksel olarak çalıştığı için işlerinden geri kalmak istemiyor. Bu günübirlik tedavi olduğu için birkaç gün istirahat ederek işlerine devam edebilirler. Ameliyat olduklarında bir on beş yirmi gün kadar işlerinden uzak durmaları gerekiyor. Onun dışında tabii genel anestezi almadan günübirlik bir tedavi alarak hastaneden çıkıyorlar. Ameliyat olduğunda hızlı bir şekilde yanıt alıyor hastalar. Yani ağrıları geçiyor, uyuşukluk geçiyor. Ancak özellikle genç olanlarda hele birden fazla seviyede bir işlem yapılırsa o bölgede bir instabilite oluşabiliyor. Alınan doku sebebiyle, fazlaca alınan doku sebebiyle, yani dokunun kendi iyileştirmesinden çok bizim iyileştirmeyi hızlandırmak için çok fazla doku almamız nedeniyle instabilite olabiliyor. Bu da ileriki dönemde o seviyelerde daha çok kireçlenmeye ve kaymalara sebep olabiliyor. Yine genç grupta eğer hastalar bu iyileşmeyi görüp rahatlayıp kendilerine dikkat etmezlerse yüzde yirmi oranında rekürrens, yani tekrarlamış fıtık oluşabiliyor ve bunlarda da ameliyat da yapsanız, diğer yöntemleri de uygulasanız daha sıkıntılı bir şey oluşuyor. Ama tabii ki baştan söylediğim gibi eğer ciddi bir uyuşukluk varsa, kuvvet kaybı varsa, idrar kaçırma, gayta kaçırma gibi şeyler varsa hele hele hiç vakit kaybetmeden iyi bir cerraha ameliyat olunması gerekiyor.